Arkadaşlar merhaba, G E S uygunluk alan eğitim serisine devam ediyoruz. Burada arkadaşlar arazi kullanım haritasını yapacağız. Bu U iki bin on sekiz dediğimiz veri bizim e, Korin iki bin on sekiz verileri. Bunlar Drive linkinde de var. Kendiniz de indirebilirsiniz. Bu verimizi Aksaray sınırı, yani çalışma alanımıza göre kesiyoruz. Siz bunu isterseniz Antalya, Ankara için, İstanbul için de kullanabilirsiniz. Ben örnek olsun diye hep aynı ilden gidiyorum. Projeksiyonu değiştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Değiştirmezseniz ileride sorun yaşayabilirsiniz. Bazen yaşamama ihtimaliniz de var ama eğer projeksiyonda bir problem varsa ileride sorun yaşatabilir. Ona göre dikkat edin. Zaten zonunu V G S seksen dört otuz altıncı zon olduğunu biliyoruz. Bu verilerin hepsini arkadaşlar Drive linkinde bulabilirsiniz. Bazen parçalı olarak koymuyorum. Bunların ana verileri, yani Korin iki bin on sekizi koyuyorum mesela. İndirip kendiniz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Bu Korin'de arkadaşlar veriler dağınık olduğu için dissolve yapmanızda fayda var. Çok fazla mesela yüz on iki dediğimiz katman, iki yüz otuz bir gibi katmanlar var. Dissolve yaparsanız tüm verileri birleştirecektir otomatik olarak. Gördüğünüz üzere arkadaşlar oldukça temiz bir veri oldu. Bunlardan arkadaşlar mesela, e, bazı verileri de kendiniz otomatik manuel olarak da birleştirebilirsiniz. Mesela tarım veriler olur, farklı isimlerde geçer. Yani diğer veriler olur. Tamamen size uzmanlık şeyinize kalmış. İstediğiniz gibi değişiklik yapabilirsiniz. Bunların lejantları da arkadaşlar Drive linkinde var. Ya da buradan da izlerken, e, gördüğünüz kadarıyla isimlerini değişiklik yapabilirsiniz. Bunlar kodlar. Bu kodların Türkçe karşılıklarını tek tek yazacağız. Bunlar işimize yaramadığı için kapatıyorum, boşa kalmasın diye. Text olarak ekledim. Editörden açmanız lazım arkadaşlar. Editör kapanmış. Toolbox'tan editöre girip açtıktan sonra bunları tek tek girebilirsiniz. Bir ara vermiştim arkadaşlar işlerin yoğunluğundan dolayı. Tekrar devam ediyorum. Bu G E S eğitim serisine, G E S uygunluk eğitim serisini arkadaşlar muhtemelen bu iki hafta içinde bitireceğim. Daha sonra farklı bir eğitim serileriyle, farklı videolarla devam edeceğiz. Siz de herhangi istediğiniz bir video tarzı bir şey varsa konu yorum olarak yazabilirsiniz. Bundan sonrası arkadaşlar tek tek gireceğiz. Bunları siz de bakıp tek tek girin. Dediğim gibi buradaki her kodu kullanmanıza gerek yok. Bazı bölümleri mesela sürekli şehir, süreksiz şehir gibi ikisini kullanmanıza gerek yok. Merge edip yani birleştirebilirsiniz. Ya da ayrı kalsın diyorsanız da ayrı olarak da kalabilir. Bu katmanları bitirdikten sonra arkadaşlar analizimi yapacağız.
Şeyleri girdik arkadaşlar, lejantlarını tam tek tek, yani açıklamalarını attribute table'ımıza. Bunları da manuel olarak merge edebilirsiniz. Tamamen size kalmış dediğim gibi. Azaltmakta fayda var. Bu kadar fazla katman çok uygun değil. Hemen hızlıca bunları da birleştirelim.
Birleştirme işlemimiz de bitti arkadaşlar. Daha sonra belki en son analiz kısmında tekrar bir bakarız bu kısma. Arazi kısmımız geldi. Numaralandırmayı yaptık. Bir tane de renk verelim, güzel bir renk. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz arkadaşlar. Renklendirmemiz de tamam. Böyle belli noktalarla oynayabilirsiniz. Daha doğru renkler olsun diye. Adlandırmamızı değiştirelim. Legend kısmında düzeltme yapalım. Arazi kullanım haritamız hazır. Eğer isterseniz kendi tezlerinizde de arazi kullanım haritası istiyorsanız da arkadaşlar bunu kullanabilirsiniz. Burada hem harita kullanımını nasıl yapılacağını gösteriyorum. Hem de bu G E S uygunluk alanları, işte uygun alanların analizini nasıl yapacağız, nerelere çıkacağını, hangi yöntemleri kullanacağız, hangi katmanları kullanacağınızı da gösteriyorum.
Buradaki harita kısmında işte istediğiniz gibi eklemeler de yapabilirsiniz. Buna Türkiye haritası eklersiniz. Alt kısmına bir parça açarsınız. Oraya arazi kullanımı koyarsınız. Ya da işte illerin e, burada ilçe noktaları, il noktaları, köy noktaları gibi ekstradan üzerine işte dağların olduğu, mesela Aksaray'da Hasan Dağı var. Hasan Dağı'nı koyabilirsiniz falan. Yani daha çok detaylandırabilirsiniz. Ben burada en basic'ini anlatıyorum. Herhangi bir sorunuz olursa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.